Ankara ve Diyarbakır'da uyuşturucu tacirlerine yönelik operasyon yapıldı. 104 kişi gözaltına alındı. Detayları öğreneceğiz şimdi Bekir Mert'ten.
Mehtap, Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri Ankara ve Diyarbakır'da eş zamanlı düğmeye bastı. Yılbaşı öncesi zehir tacirlerine kapsamlı bir operasyon başlatıldı. Demirkıran bir operasyonu ve operasyon kapsamında da çok sayıda gözaltı olduğunun altını çizelim. Ankara'da 112 kişi gözaltında, Diyarbakır'da da 2 kişi gözaltında, toplam 114 şahsın yakalandığını ifade etmiş olalım. Operasyonda 42 ikamette de suç unsurları ele geçirildi. O ele geçen malzemeleri de Bilal şu anda ekranlara getiriyor. Av tüfekleri, yine ruhsatsız silahları, tabancaları görüyoruz ve uyuşturucu maddeleri, bir yandan da o uyuşturucunun satışında kullanılan malzemeler de bu yapılan aramalarda ele geçirildiğini ifade etmemize fayda var. Ankara'da ve Diyarbakır'da başlatıldı operasyon. Demirkıran 1 operasyonu ve operasyonunda devam ettiği bilgisini paylaşalım ve bu operasyon kapsamında 135 adrese özellikle operasyon gerçekleşiyor. Diyarbakır'da 2 ayrı adreste operasyonun gerçekleştiği bilgisini paylaşalım. Tabii yakalanan şahıslar var. Ankara'da 112 kişi gözaltında, Diyarbakır'da da 2 kişinin gözaltında olduğunu ifade etmemizde fayda var. Operasyon kapsamında ele geçen malzemelerde şu anda Ankara Emniyetinde narkotik suçlarla mücadele Şube Müdürlüğü'nde sergileniyor. Av tüfekleri, yine ruhsatsız hemen tabancaları görüyoruz. Hassas teraziler var. Yine silahların özellikle şarjörlerinde dolu olduğunu altını çizelim. Çok sayıda mühimmatta bu operasyon kapsamında ikametlerde ele geçirildi. Operasyon devam ediyor ve yılbaşı öncesi özellikle narkotik ekiplerinin operasyonları yoğunlaşmış durumda. Bu noktada son operasyonda Demirkıran 1 operasyonuyla da Ankara ve Diyarbakır'da zehir tacirlerine ağır bir darbe vuruldu. O darbe indirilmeye devam ediyor. Yine özel harekat ekiplerinde katıldığı hassas bir operasyon gerçekleştiğinin altını çizelim. Yine bu aramalarda özellikle hassas burunlu köpekler, özel eğitimli köpekler, narkotik ekiplerinin özel eğitimli köpekleri de kullanılıyor ve şu anda ele geçen malzemeleri de Bilal ekranlara getiriyor. Ankara'da ve Diyarbakır'da dediğimiz gibi 112 şahıs Ankara'da yakalandı. Diyarbakır'da 2 olmak üzere toplamda 114 şahsın gözaltına alındığını ifade edelim. Operasyon devam ediyor. Demirkıran 1 operasyonuyla özellikle yılbaşı öncesi zehir tacirlerine ağır bir darbe vuruluyor. O darbe vurulmaya da devam edecek yeni yılla birlikte de diyelim. Bu noktadan Ankara Emniyetinden sözü İstanbul'a size bırakalım.
Evet, teşekkür ediyoruz Bekir Mert sana.